Ya kanka ben oynayacağım, saçmalama.
Ben
Şaka mısın sen? Değil misin sen?
Kanka oynayayım diyorum, izin vermiyor.
Abi yaptığına bak ya. Sana buradan sesleniyorum, bu videoyu izliyorsan sen bir şerefsizsin.
Eymen bana bak.
O kadar söylüyorum.
doğru söylüyor. Bu
Şimdi bak. Ping bir ya bir.
Oy, <laughs> sen ciddi olamazsın.
Arkadaşlar burada elli kişi aynı anda yayın yapar.
Bir ping mi? Abi bu sistemin fiyatı şu anda ne kadar? Kura göre yani. Şu anki kura göre. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Uslanmaz. Bugün sizlerle birlikte ve arkadaşlarımla beraber efsane, eğlenceli bir o kadar da harika bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar?
Ne yapıyoruz?
yirmi dört saat boyunca internet kafede bir gün geçireceğiz. Benim için harika bir video.
Eskiden eskiden yapmıştın, tekrar mı yapıyorsun?
Evet.
Güzel.
Eskiden gizlice girmiştim. Şu anda internet kafenin izni var. Gideceğimiz internet cafe Beşiktaş'ta Siz Esport internet cafe arkadaşlar. Açıklama kısmına Instagram adresleri, ayrıyetten konum olarak adreslerini bırakacağım. Siz de gidip eğlenebilirsiniz. Harika bir ortamları var.
İnterneti arkadaşlar, İstanbul'daki en hızlı internet cafe, gidip orada takılabilirsiniz.
Kesinlikle şimdi gideceğiz. yirmi dört saat boyunca bir gün geçireceğiz.
Dur dur.
Beni, dur. Benim için harika bir video olacak çünkü zamanında çok fazla oyun oynuyordum. Şu sıralar oynamıyorum ama gidelim turnuva falan yapalım mı? Ne diyorsunuz?
Bir şey diyeceğim. yirmi dört saat içerisinde hani içerideki barınma, yiyecekler falan da buna dahil mi?
Dahil ve yirmi dört saat boyunca kesinlikle dışarı çıkamıyoruz. Dışarı çıkan kaybeder.
Allah Allah. Oğlum o nasıl iş lan?
Öyle yirmi dört saat
Arkadaşlar ben
Kanka ben yirmi dört saat... Dur.
böyle internet cafe sponsorluğu falan buluyor da bir telefon sponsoru bulsun da artık <laughs> telefonumu halledelim. Telefonum paramparça etti, otuz üç onlu geziyorum biliyorsunuz mu?
<laughs> Doğru söylüyor orada.
yirmi dört saat ben o koltuklarda oturamam kanka.
Oturma o zaman, ayakta oyna.
Yok kral yok. Sıkılır, sıkılırım.
Geçelim mi? Arkadaşlar videoya başlamadan önce sizlerden tek istediğim, görüyorum videoyu izleyenlerin yüzde altmışı abone değil kanalımıza. Eğer, eğer ki abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten çok güzel olur. Like atmayı da unutmayın.
Bir de bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Bir sonraki videoda yirmi dört saat otelde kalma yapalım mı?
Olur. Ama
Ama gacılarla.
Oğlum o çok basit.
gacılarla. <laughs> Hadi.
Bu arada bir like atarsan çok sevinirim.
Hadi geçelim. Burada ufak bir bahçesi var. Harika. Bahçe dediğim oturmalık alanlardan yani. Mesela çay falan içebilirsiniz ya da.
İçeride yorulduysanız buraya gelip veya içeride sıra varsa burada insanlar bekleyebiliyor arkadaşlar.
Aynen. Hava almak için güzel bir yer yapmışlar. İçeriye geçelim mi? Benim en çok merak ettiğim kısım orası ya.
Sana bir şey diyeyim mi?
Efendim?
Öyle fena makineler var ki arkadaşlar.
Değil mi? Ya.
iki yüz kırk dört hertz'inden tutun işte Razer klavyelerine, oyuncu koltuklarına kadar her şeyi.
Harbi çok mu? Bak. Bir de çok uygun bak, fiyatlar da burada mı?
Tamam hadi geçelim o zaman içeriye ya.
Hadi ufaktan şimdi bana kapıyı düzgün bir şekilde açar mısın? Hadi hiç. Görüyorsun bak, hizmette sınırı yok.
Götün önüne git. <laughs> Gel gel şaka şaka. Hey, burası da klas oturma yerlerinden birisi. Ama oturmayacağım ya. Gel kafeyi gezelim mi biraz?
Güzelim.
Bak buralar çok güzel. Aa oğlum kulaklıklara bak. Razer kulaklıklar.
Acaba bunun fiyatı ne kadar?
Bu videoya elli bin like gelirse Yasin bir tanesini çekiliş yapacak.
Abi bunun fiyatı ne kadar?
dokuz yüz.
<laughs> dokuz yüz mü?
dokuz yüz. Koy onu yerine.
Dur oğlum düşermiş şimdi. Ama güzelmiş ya. Bu dolardan kaynaklı hep bunlar işte. Ya.
Sen elli bine bir tane çekiliş yapacaksın mı?
Aa.
Bir dakika, elli bin gelirse yap.
Bir tane çekiliş hadi. Bu videoya bir tane çekiliş.
Bu videoya elli bin like gelirse güzel bir çekiliş yapacağım. Kulaklık, mouse ve klavye. Evet.
Razer mı peki bunlar?
Razer olsun. Aynen hepsi Razer olsun. Gerçekten.
Bak bu sağlam ama bak.
elli bin like gelirse.
Bu mesela bu pahalı.
Bu adam şahit abi, bak bu adam.
Hyper çok iyi. Neyse burada güzel bir ürünlerimiz falan filan var. Onun dışında burada şeyimiz var ama buradaki bilgisayarlar o kadar üst seviye değil. İsterseniz üst seviye olan bilgisayarlara çıkalım. Şu yan tarafımızda mat.
Ucuz olan pahalı.
<laughs> Aha, aynen sırayla çıkıyor. Ucuz, orta, pahalı. En üstte de en pahalısı var. Hadi gel çıkalım üst tarafa gel. İşte şey bu ya.
O hazır var.
Me- mekan bu ya. Baksana abi. Olay budur yani bak şu. Şu insana renk katıyor baba. Mesela ben şunu gördüğüm zaman içim açılıyor. Benim evimdeki bilgisayarımdan daha üst seviyede. Bir özelliğine bakalım mı? Gel bir.
Bakalım.
Gel.
Baksana monitöre baksana abi ya.
Çok büyük ya. Ben bir tane mesela montaj yaparken böyle bir monitör kullanmam lazım açıkçası. Şimdi D X D I A G bunu yazarken kendimi hacker hissediyorum. Ne kadar <laughs> hızlı açılacak çok merak ediyorum.
<laughs>
Aa kulaklığa bak ananı.
Evet şimdi.
Ay. Neyse aa şimdi yine özelliğine bakalım.
Klima hizmeti de var bak, daha ne istiyorsun?
Harika. Kanka on altı gigabayt RAM, i yedi sekizinci nesil. Harika. Ekran kartına bakalım mı?
Bak.
Hazır mısın?
Bakalım.
üç, iki, bir. Of. bin yetmiş var, güzel. İdare.
Yeter.
Sende bin kırk var.
Ben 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 şey kullanıyorum.
<laughs> Bunda sadece bini var arkadaşlar.
A M D R yedi kullanıyorum arkadaşlar.
yetmiş yok.
Yok lan ben de beş yüz yetmiş R yedi kullanıyorum işte.
<laughs> Monitörünün işte pardon monitör diyorum.
beş.
Ekran kartının o çevirme pervanesi üflemeli bu. Kendi
Arkadaşlar dört senedir aynı monitörü kullanıyorum, size yemin ediyorum ama harika gözüküyor ya. Çok iyi. Mesela şurada da yangın merdiveni falan var. Onlar önemli değil ama bizim önemli olan kısmımız bu. Burada akşama kadar <laughs> böyle bir ortamda bulunacağız. Şimdi hep birlikte ne diyorsun?
Nasılsınız?
Bak kavganın çıkacağı aynı söyleyeyim mi?
Bak sol yukarıda kanka.
Yasin diye bir arkadaş var. Bana bir telefon alırsa çok iyi olacağım arkadaşlar.
Oğlum ben anlamadım.
Yorumları ben de ben de.
LoL'de karakter alırken kardeşim ikimiz de yasa alacaksınız.
<laughs>
Arkadaşlar yorumları yazın ki bir telefon alsın ya.
İki dakika. Kanka LoL'e gir LoL'e.
Bak internet kafe sponsorluğu falan filan buluyor.
Ya bu iki dakika LoL'e
Hatırlamıyorum kanka.
Ama
Ama kıyak ha, baksana.
Deep Gamer biliyorum bir şey yapamıyorum.
ya eyvallah, böyle şeyleri bulabiliyorsa bana bir tane telefon bulabilir
Şifresini unuttum Kur'an çarpsın.
Tamam.
herhalde değil mi?
Doğru bulabilirim.
Yo bir şey versin, İsmail versin şimdi.
Ah be ya, telefonumu kırdı ya.
Olur versin.
Göz.
Kardeşim bununla da bir altıya girmezsin.
Hadi arkadaşlar.
<laughs>
Ne oynuyoruz?
Kanka lol oynayacağız diyor. Hadi.
<laughs>
G T A Çavdar'ın LoL
Girdim.
Tamam.
hesabına yolculuk.
Evet. Şu anda LoL'e giriyoruz arkadaşlar. Hangi?
Oğlum bunu
Ben bu arada jungle oynayacağım.
evet.
Kanka ben solo oynayacağım. Lee Sin aynen.
Solo. Sen?
Ben kanka jungle salsana bana.
Seçsene oğlum.
Jungle'ı bana salsana.
Kral ben çağırdım.
Tamam kanka, ben jungle'a Lee Sin oynayayım.
Çekeceğiz.
Kanka Lee Sin ben oynuyorum, ne yapıyorsun?
Kanka ne olacak, ben oynayayım bir sefer ya.
Kanka ben oynayacağım, kusura bakma. Ben Lee Sin'den başka oynayamıyorum kanka.
Kanka saç.
Doğru söylüyor bu arada. Lee Sin'den başka oynayamıyor.
Ciddi mi oynayamıyorum?
Gel taş kağıt makas yapın hadi.
Aynen.
Kanka ben oynayacağım ya.
Ortaya geçin.
Ya kanka ben oynayacağım, saçmalama.
Bağırmayın.
Abi şaka mısın sen?
Ben oynamıyorum kanka, kusura bakma da yani.
Ya ciddi misin sen?
Ben oynamıyorum kanka.
Lan oğlum saçmalama.
Siz takılın kanka.
Oğlum şey için, karakter için kavga etmeyin
Bağırmayın, bağırmayın.
Yok ben gidiyorum, eyvallah.
ha. Ciddi misin sen?
Kanka oynayayım diyorum, izin vermiyor.
Abi yaptığına bak ya.
Başka bir şey oynayalım.
Ne oynayayım? Başka oynayamıyorum. O zaman tamam siz lol oynayın o zaman, ben C S falan oynarım kanka.
Kanka ben de oynayamıyorum, ne yapayım?
Oğlum hep birlikte oynayacağız. beş bire girecektik işte.
Yok yok Yasin çek.
Kral bırak ne yapıyorsa yapsın ya, Allah Allah.
Kanka bir oyun için kavga etmeyin, kurban olayım. Gelin oynayalım, iki dakika gidersiniz.
Kral ben Lee Sin'den başka oynayamıyorum. Diyorsan ben Yasuo falan oynarım, eyvallah. Sen Yasuo mu oynayacaksın?
Yo ben fark etmez, her lane'de oynarım ben. Support bile oynarım.
Kanka, kanka ben Lee Sin'den başka bir şey oynayamıyorum ki.
Ya ben de aynı şekilde. Ben de aynı şekilde.
Oğlum Lee'sine ben oynuyorum lan.
Baba eğlence videosu yapacağız dedik, kavga ediyorsunuz.
Şşş.
Sakin
Harbi ya.
Ben de Lee Sin oynayacaktım.
olun ya. <laughs>
<laughs>
Kanka ben gidiyorum, Allah'a emanet.
İyisin play.
Kusura bakma ya.
Nereye
Kanka yaptığı hareketlere
Kanka gidiyor
gidiyorsun oğlum?
bak ya.
musun cidden? Lan cidden gittin mi?
Baba gitti. Yola çıktığımız arkadaşlara bak.
Oğlum şeye git. Adam sadece oyun oynamamak, şey Lee Sin oynamamak için gitti ya.
Beyler bir şey söyleyeceğim.
Sana buradan sesleniyorum, bu videoyu izliyorsan sen bir şerefsizsin.
Eymen bana bak.
O kadar söylüyorum.
Doğru söylüyor. Bu arada doğru.
Kral aynısını bana söyle şimdi. Ben oynamıyorum.
Sen de mi gidiyorsun?
Kral bana ne ya, yaptığı hareketlere bak ya, Allah aşkına ben sabahtan akşama
Oğlum o yaptıysa sen niye yapıyorsun kardeşim?
Bırak bırak gitsinler. Tamam git, tamam git git.
sabahtan akşama kadar sizi bekliyorum, yaptığınız hareketlere bak ya.
Git git. Git Allah için. Kanka üçümüz oynarız.
Arkadaşlar
Abi sıkıntı yok.
Oğlum şaka mı ya bunlar?
Yok gerçekten yola çıktığım arkadaşlarıma bakar mısın?
yirmi
Rezillik Kur'an çarpsın. Bir şey söylemiyorum. Gel.
olmazlardan bir tanesi yaklaş. Buna da alıştık bu arada.
<laughs>
Speed test abi.
Yap bakalım. Kaç çıkacak?
Şimdi bak. Ping bir ya, bir bir.
Oy, <laughs> sen ciddi olamazsın.
Oo. Arkadaşlar burada elli kişi aynı anda yayın yapar.
Bir ping mi?
elli kişi mi?
Oğlum çok iyi ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir bak bir. Bak maksimum iki gigabaytlık üç gigabaytlık video on beş saniye yüklerim burada. Upload kaç çok merak ediyorum.
Hop.
Çok of çok fazla.
<laughs> Moruk Yasin arabayla bile bu kadar basamıyor. <laughs> Tamam mı?
Çok iyi. Abicim bir bakar mısın? Buradaki bilgisayarların özellikleri nedir acaba?
Bilgisayar özellikleri i yedi sekiz bin yedi yüz işlemciler var. sekiz bin yedi yüz K.
Evet. sekiz bin yedi yüz.
Yani bu sırada bin yetmiş ekran kartları var.
Oradakiler bin seksen mi?
Sadece bu sırada. Ama tamamen bu bölgede hepsi bin seksen Ti ekran kartları var buralarda.
Hadi ya. Bir bakalım mı?
Gel bakalım gel.
Gel bir E O.
Bu monitörler otuz dört inç yüz kırk dört hertz.
Çok iyi.
Monitörler otuz iki inç yüz kırk dört hertz ama iki K görüntü veriyor.
Sosyal insan.
O da yani bin seksen Ti ekran kartıyla,
Kaldırılması. Aa, eşdeğer.
evet, bin seksen Ti ekran kartını koyuyorsun ama monitör iki K değil, anladın mı? Görüntü kalitesini ve hızı vermiyor.
Ha. Bakalım. Şimdi arkadaşlar Hemen şöyle yapıyoruz gene. <laughs> Alıştım buna biliyor musun?
Neyse.
Umarım Enter'a tıklamışımdır. Evet. Yine bu da aynı. yedi sekizinci nesil. Aa bak bu bin seksen Ti, bu çok iyi. Aslında biz oraya oturmamızın sebeplerinden birisi orası geniş olduğu için oraya oturduk yani. Ama bu bizi idare eder. Üst katlı salonunuz var mı abi?
Aynı şekilde yine böyle var.
Onların hepsi de mi bin seksen Ti?
Onlar da bin yetmiş diye gidiyor, bin altmış diye gidiyor.
Onlar da bin yetmiş.
Ekran kartları, şey, ekranları da yine yirmi yedi inç ve iki yüz kırk hertz onlar.
iki yüz kırk.
Onlar biraz daha e,
Aa.
Peki özel bir odanız var mı abi?
oyuncular için.
Ben bir doların kuruna bakıp geliyorum ya. iki yüz kırklar falan havada uçuyor.
<laughs> Ben sana tek güzel bir soru sormak istiyorum. Abi bu sistemin fiyatı şu anda ne kadar? Kura göre yani. Şu anki kura göre. Yani şu bilgisayarın.
Ben sana söyleyeyim.
Şöyle.
Evet.
Monitör beş buçuk, beş bin beş yüz lira.
Monitör beş buçuk tamam.
Ekran kartı on bin lira.
Ekran kartı o. Kasa tam, tamamen kasa ne kadar şu anda?
on beş bin lira. Tamamen kasa yirmi bin lira.
Tamamen kasa yirmi bin, beş bin monitör, yirmi beş bin.
Klavye bin lira. Mouse beş yüz lira. Kulaklık zaten dokuz yüz lira. Bak şu aşağıda görüp de baktığım kulaklık.
Hmm.
Ha.
Abi bu kadar ekipmanla
Ortalama otuz bin T L yani.
Ha, koltuk var.
insanlar oynayabilmesi için mesela ne kadar ödüyorlar buraya?
Aynen, mesela ben bir saat otursam burada.
Saatlik ücreti. Veya üyelik ücreti.
Ya bak bu sisteme, bu sistemde e, yedi buçuk lira veriyoruz.
Bir saatine.
Evet.
Bir saatine yedi buçuk lira, yemin ediyorum hiçbir şey değil arkadaşlar.
Hiçbir şey değil abi.
İşte öyle. Uygun veriyoruz, ucuz veriyoruz. Bir üst katımız var. Aynı işlemci.
Hı hı.
Daha iyi yine, yine monitörler. Ama ekran kartı bin yetmiş. Aynı F P S alıyor oyunlarda.
Anladım abi.
Ama altı buçuk lira.
Arkadaşlar bir de buranın en güzel özelliği karnımız acıktığı zaman burada yine yok yok.
Evet.
Aşağıda her türlü şeyler geliyor.
Ha, menümüz zengin. Evet, yemek menümüz zengin arkadaşlar.
Evet. Beni özel odana götürür müsün abi?
Bir daha çıkamayacak kanal artık benim.
<laughs> Özel, özel odaya hadi geçelim.
Özel odaya gidelim. beş kişilik beşinci katta beş kişilik V I P odamız var.
Hmm.
Orada da zaten bir takım olarak bizim e-spor takımımız olsun, diğer e, turnuvalara katılacak e-spor oyuncuları olsun.
E-sporcular genelde.
Orada oyunlarını oynuyorlar.
Harika, o zaman çıkalım mı?
Çıkalım.
Gel.
Arkadaşlar burası da geldiğimiz yer internet kafede Allah.
Burası da e-sport mekanı yani abinizin mekanı.
Aynen escort mekanı. İyi bir
Efsane.
Escort değil, e-sport. <laughs> Escort değil.
Gaming Loca.
Evet.
Bayağı geniş ha burası.
Biz burayı tamamen V I P şekli yapacaktık.
Hmm.
Mesela burada hep e, işte yayıncı odası yapıp camlı böyle gösterip birinci yayıncı odası, ikinci, üçüncü, dördüncü diye.
Bir şey söyleyeceğim abi, içeride oturan insan hava alabiliyor mu? Çünkü kapalı bir ortam ya.
Klima var.
Klima
Klima var burada.
Hadi ya, nesiniz siz ya?
var bak. Oğlum sen ne zannediyorsun?
Ay buz gibi.
Aa. O.
Burası güzel.
Burası aa. İşte tam, tam şey ya.
Burada işte Ali Söyletmez yayın yapıyordu.
Hı hı.
Biz buraya onun için bilgisayar sistem kurmuştuk.
Hı.
Ali Söyletmez mesela bu duvarları da. Bu zaten Halil bak.
Bu mu?
Aa evet.
Aa, burnundan anladım.
Evet.
<laughs>
<laughs> Şaka şaka. <laughs>
Ee, onun bir onun bir ressamı var, çizimci.
Bayağı güzel burası.
Duvarları o boyamıştı.
Hmm.
Burada da yayınlar yapıyordu.
Çok iyi abi. Vallahi burası harika ama biz hazırsanız İşin en eğlenceli kısmına geçelim. Oyun kısmına. Öyle kalsın ya, bir şey olmaz.
Tabii ya, geçtiniz. Keyifler nasıl?
Arkadaşlar İsmail'le ödetmesine diyeceğim de ödetme olmaz. İsmail telefonuna.
Telefonuna ol etmesine olmuyor, telefonuna.
E şimdi ödetme diye bir yöntem yok, anladın mı? Mekan bizi.
Kanka bir şey diyeceğim.
Nesine oynuyoruz?
Bir dakika bir dakika. Burayı bir kes.
Sen söyle.
Burayı bir kes, bir şey diyeceğim.
Nus Nusret yemeği. Arkadaşlar İsmail'le yemeğine lol V S atıyoruz.
Yemeğine mi?
Aynen yemeği.
Moruk bana da ısmarlıyor musun?
Sana da yenilen hem sana ısmarlıyor.
Tamam. Kaybeden, kaybeden sana da ısmarlıyor.
Aynen.
Tamam.
Ne alacaksın?
Bir el ben de oynarım ama.
Kanka ne istiyorsan ona.
İstediğini al. Fark etmez.
Hayır ben yemek olarak sandım.
Ha yok.
Kafa yemeğe gitti Burger King.
Sıkıntı yok. Başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Bu arada benim çarım bayağı iyi gözüküyor şu anda.
Abi bir şey diyeceğim. Bak şu, şu geçerli olsun.
Ne?
Ee, A D C şampiyonlar mı yoksa
A D C şampiyonlar olmasın.
Yasuo? <laughs>
Yasuo alacağım ya. Sana ne, Yasuo almak istiyorum.
Yasuo mu aldın?
Evet, Yasuo alacağım.
Yasuo.
sekiz yüz K Yasuo.
Evet bak.
Rünlerini biliyor musun?
Bak dizili zaten. Ekran mı olacak? Çok merak ediyorum.
Evet tamam.
Yok. Tam ekran olmuyor.
Tamamen mi olacak?
Aa, oo.
Oha çok iyi. <laughs> Oğlum olaya bak lan, sanki televizyonda oynuyorum.
Moruk benimki yani benim bilgisayar şu kadar, anladın mı? Hani ben bu kadar ekranda oynuyorum.
İsmail iki yüz otuz iki level mi? Yok artık ya. Sen canavarsın. Hadi başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Moruk Yasin'in base gözüküyor.
Kur'an çarpsın ya.
Gel lan aslan gel.
İlk kill'de mi bitiyor? İlk kuleye mi? İlk kill mi?
İlk kule, ilk ilk minyon.
Tamam.
İlk minyon ne oğlum? yüz milyon.
<laughs> Direkt minyonu kesiyor.
yüz milyon.
yüz milyon kule ya da ilk kill. Evet. Direkt birbirlerine saldırıyorlar.
Siktir be.
Anam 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 öldüm. Ee, evet.
bir sıfır.
Neyse hadi git yemeğimi.
bir üçte bitiyor, üçte.
Ha, üçte mi bitiyor?
üçte bitiyor. Öyle hemen olmaz.
Tamam, çıkın o zaman.
bir sıfır.
Çıkın abi.
Bitti mi?
Bitti.
Bitirdin mi direkt?
Lan bitti işte.
Kardeşim nasıl hemen bit yendin ya bunu?
Böyle olmaz ki ya.
Yani Yasuo oyuncusu.
Ama sende de biraz şey var. Sende de biraz şey.
Yasuo.
Bir yer daha oynayalım mı?
Niye?
Rövanş istiyorum.
üçte bitiyor kanka zaten.
üçte bitiyor zaten.
Tamam, üçlü mü? Farklı bir hero alalım. Okey. Farklı bir hero'ya geçiyoruz arkadaşlar. Gel.
Ya sen Yasuo'dan başka bir şey oynayabiliyor musun?
Sen rahat olsana, bak şimdi iyi izle.
Yasin merhaba.
<laughs> Yasin Bey merhaba. Evet. iki yüz elli senedir Yasuo oynuyorum. Pişman mıyım? Pişmanım. Zed'de çok kavgalıyız. Dayanın amına koyayım. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Direkt girişiyoruz, tamam mı?
Direkt gelişin abi.
Direkt girişiyoruz.
Giriş kendisi.
Gel. Ya da bunu değil de şunu çıkacağım.
Tabii ya.
Gel. İsmail hazır mısın yenilmeye?
Moruk ben bir şey diyeyim mi? Ben bu çarı bilmiyorum.
Ciddi olamazsın.
Vallahi ilk defa oynayacağım.
Üçte bitiyor ama bir şey olmaz.
Az önce Yasuo...
Ah.
Selamünaleyküm.
Çok zor ya beni Warwick'li birisinin kesmesi.
A few moments later.
Onuruz.
Ya.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Nusret ne tarafta vardı? Kanka üçüncü iddiaya da girin, arabayla bizi götürsün buraya.
Ya şu anda şey de diyemiyorum bak. O, o kadar durum o kadar kötü ki bahane üretemiyorum, diyemiyorum ki pingim var ya da diyemiyorum ki kol bozuk. Her şey üst seviyede olduğu için.
Bilgisayar kasıyor da diyemiyor.
Evet. Kardeşim tebrik ediyorum. Bir şey söyleyeceğim. Ne düşünüyorsun? <laughs> Nerelisiniz?
Kırşehir.
Nereden geliyorsunuz?
Kırşehir.
Nasılsınız?
Kırşehir.
Harika, iyi günler.
Bu arada arkadaşlar, hatta ben bunu Eymen'e sorarım. Eymen, bugün Nusret'te hangi menü yemek istiyorsun kardeşim?
Kanka ben hamburger yeter.
Bak o yine nacizane kaçtı kardeşim. Bana bir tane kuzu kaburga böyle, tamam mı?
Kuzu kaburga.
Koyuyorsun, ben bugün sana kitledim.
Bir don göz.
Burada ne yemek istiyorsunuz? Menüye bakalım mı? Hadi gelin menüye bakalım. Değişti. Evet. E, içecekleri aa ne kadar ucuz lan.
Her şey var lan bir de.
Çok ucuz lan. Ben zannediyordum ki on on beş lira falandır zannediyordum.
Oha soğuk.
Portakal suyu beş lira. Çok iyi. Bisküvit ve çikolata.
Oğlum bakkalda bile on lira lan onlar.
Evet. Şeyler diğer ürünlerden maske de varmış da.
Aa.
Aa olaya bak, maske sipariş edebiliyorum bir T L'ye.
Oğlum şarj kablosu bile var.
Çok iyi. Oğlum kendimi cahil gibi <laughs> şey gibi, köylü gibi hissediyorum. Aa bu da var.
Bak, hayır ama şaşırıyorsun.
Aa şu da var.
İnternet kafede eskiden bir liraya bir
Yasin Bey, bir şey
Evet
oynuyordun.
soracağım.
efendim.
Esenyurt'taki kafe fiyatıyla burayı karşılaştırdığınız zaman.
Esenyurt'ta yetmiş beş kuruşa bir saat oturabiliyorsunuz gerçekten arkadaşlar ve monitör şey bilgisayarın açılması yaklaşık yarım saat sürüyor. Sürmese bile on beş dakika sürüyor ve de o da sizin sürenize işleniyor. Devam edelim. Barbekü soslu patates. Avokado tostu bilmem ne, o çok iyi. E ne yiyorsun?
Moruk ucuz bir şeyler.
Ucuz bir şeyler.
En pahalısı hangisi?
Ee,
Eymen bir şey diyeceğim. Biz maç kazandık, farkında mısın?
evet maç kazandık.
Ha o zaman ha, hamburger değil de köri sos tavuk falan alırım.
İstediğini yiyebiliyorsun. Hamburger yer misin? Köri soslu tavuk.
Var mı?
Vardır ya.
Oğlum her şey var. Aha var.
Kralının mal. Aa nerede? Sipariş veriyorum o zaman. Yanına soğuk.
Yo, onları ekleyeceksin galiba.
Ha, ekleyeceğim mi?
Siz siz bir şey mi yiyecek misiniz oğlum?
Ben aç kalsam yeter. Bütün hesabı ben ödeyeceğim çünkü. Tamam.
Akşama da Nusret varmış.
Köri sosu.
Kanka onu ekle, üstüne bas, şuraya geçsin. Tamam o geçti.
Oğlum geçsene. Aa geçti. Tamam başka?
Tamam başka sipariş verme.
Sen ne yiyorsun?
Hepsini top.
Sana kaşarlı senin gibi bir tane tost söyleyebilirim.
Yok. Bana kardeşim menüdeki en pahalı şeyi söyle bakalım.
Öyle bir özellik yok kanka.
Oğlum her şey var lan. Gerçekten her şey var.
Oğlum her şey... Aa şundan söyleyeyim bir de triple burger. Çok saçma <laughs> söylesene diyor ya şöyle şey. Arkadaşlar şu anda kim istemişti o köri soslu tavuğu?
Ben istedim de.
Sen mi istedin? Senin yemeğin belli. İçecek kısmın belli değil. Bizim yemeklerimizi şansa bırakıyoruz. Aşağıdaki e, az önceki yanımızdaki abimize söyleyeceğiz. Bize şansa ne yemek getirirse onu yiyeceğiz.
Bu arada arkadaşlar ben kabul ediyorum ama zaten hesabı Yasin ödeyeceği için bana bu saatten sonra <laughs> gelse yeri.
Kabul ediyor musun?
<laughs> Ben de yerim vallahi. Köri sosla gerek.
İyi o zaman yemek faslına geçelim. <laughs> Çok tatlılar. <laughs> Baksana ne kadar tatlı.
Ne?
Abi o kapı ısırır bu arada. Onu ısırır bu arada.
Snow.
Abi nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Eyvallah.
Aa abi de burada.
Abi şimdi biz yukarıda bir iddiaya girdik.
Buyur canım.
Yemeğine oyun oynadık. Ben kaybettim. Ee, şöyle bir şey düşünüyoruz. Bu arkadaş kendi yemeğini belirledi ama İsmail ile ben yemeğimizi belirlemedik. Şöyle bir şey düşündük. Şans yemeği yapalım. Sen kafana göre bir yemek söyle ya da yemek şey yap.
Tamam.
Sürpriz olsun.
Bize gönder. Sürpriz olsun aynen. Biz bilmeyelim ne olduğunu. Sadece onunkini belirledik istiyor diye. İçeceklere varana kadar abi her şey.
Oğlum benimki de sürpriz olsun abi.
Hatta olsun mu?
Benimki de aynen.
Tamam on iki de sürpriz olsun. üç tane yemek sürpriz abi. Ne gelirse gelsin. Hiç fark etmiyor.
Tamam, şimdi söylemiyoruz. Kafamıza göre yolluyoruz.
Evet, kafanıza göre istediğiniz zaman gönderebilirsiniz.
Tamam.
Tamam, teşekkürler abi. Hadi çıkalım.
Bu kadar. Yasin kanka benim Instagram
Ne oldu?
hesap çalındı galiba abi.
Allah gel gel hemen. Bu muydu? <laughs> Se- Seçtiğiniz kart bu muydu?
Evet.
Tamam, okey o zaman. Hadi yemeklere geçelim.
Oo, İsa burada.
Kardeşim siz de çalışmaya başladım, <laughs> işe başladım burada.
Tamam hadi çıkalım ya. Çıkın abi, ben arkanızdan gelirim.
<laughs> Evet abi.
Ne o ya?
Evet, eyvallah.
Hamburger kimin efendim?
Hamburger de
Bu arada
O
şu
Arkadaşınız herhalde.
onlar sürprizdi ya.
arkadaşlar.
Bunun, bu yemekler.
sakin lan, yavaş.
Sorry.
Buyurun çatalınız efendim.
Aa, sürprizler niye geldi?
<laughs> Sürpriz yumurta.
Te teşekkür ederim. Bir sürprizlere bakalım bir. Dur dur, taş kağıt makas. Hadi
Tamam
Hadi şu an ilk
hadi.
hangisine?
taş kağıt makas hangisine giriyoruz?
Yemek için. Tamam, hangisine girelim? Hamburger için girelim.
Tamam, ondan başlayalım hadi.
En, en güzeli şu anda hamburger aynen.
Siz girin abi, ben girmiyorum.
Yok hayır, sen de varsın. Artık şansın da kanka.
Hadi hep beraber.
İstersen be yenilmeyi oyna.
Üçümüz oynuyoruz. Üç, iki, bir.
Oğlum taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Evet, ikimizi de kazandı. İkimizi de kazandı. Gel ikimiz kapışıyoruz.
Oğlum. E ben hamburger mi yiyeceğim?
Sen al.
Sen hamburger.
Sen aldın.
Onda mı sıra?
Evet, ikisinden. Hazır mısın?
Evet.
Taş, kağıt, makas. Abi hangisi, hangisini yiyeceksin?
Yalnız.
Bir soru.
Ben bunu mu yiyeceğim?
Evet.
Sen onu mu yiyeceksin? Oğlum bu çok güzel gözüküyor lan.
Oğlum yemeklerin hepsi güzel gözüküyor.
Gerçi bu da güzel aslında.
Amma da güzeldir efendim.
Bakayım bir. Oğlum bu, bu abi etmiş lan.
Sulu sulu böyle
Et mi?
Oğlum lan bu etmiş bu ha. Kur'an çarpsın.
Sen yuttun abi.
Çok iyi ha.
Etin karışımı.
Aa.
Ben bunu tavuk zannediyorum. Tamam sen bunu ye köle. Ben de bunları yiyeyim.
Şöyle mi?
Tamam şey onu.
Arkadaşlar yaklaşık on saat aşkın burada mıyız kanka? Sabah saat kaçta geldik? bir iki gibi geldik. Şu anda gece on iki olacak neredeyse. Yemeklerimizi yiyelim. Ondan sonra dinlenme sahnesine geçelim kanka. Çünkü ben çok yoruldum. Yani insan oturduğu yerden bile
Şurada bir yarım saat.
Oğlum ben artık oyun oynuyor oynuyor P E S, P
yorulabiliyor. Evet.
Büyük ihtimal bir yarım saat falan şey yaparız arkadaşlar.
E S iki bin on üçe girdim.
Bu arada sabah kahvaltı yaptık işte üçümüz beraber.
Oyundaki şeydeki...
Şimdi de akşam yemeği.
Evet.
Hatta gece yemeği.
Daha akşam yemeğini yiyoruz. Bence de gece yemeği.
Son öğünümüz ha.
İsterseniz yemek yiyelim, yemek yerken çekmeyelim kanka.
Olmaz.
Değil mi?
Aynen.
Hayır.
Aynen.
Bir yarım saatte kestiririz, ondan sonra bakalım.
Aynen. Hadi bakalım.
Evet, saat şu anda şöyle göstereyim, yemeğimizi falan yedik. Karnımız doydu. Saati şöyle göstermek istiyorum sizlere. dört kırk yedi. Bayağı bir geç oldu. Eymen burada Johnny Wick izliyor. <laughs> Baksana uyumuş. Kanka bir şey soracağım.
Filmi izliyordu, ben kapattım onu. Hı.
Valla sen ne izliyorsun, Johnny Wick mi?
Yok ya. Bu kanka
Kanka bir şey söyleyeceğim ya. Yeteri kadar oldu bence, artık kalkalım mı?
yirmi dört saat dedin, daha var ama.
yirmi dört saat dedim ama arkadaşlar gerçekten hani bir zamandan sonra vakit geçmemeye başlıyor. Çünkü oynayacak oyun bulamadık.
Kanka artık oynayacak oyun bulamıyorum ya.
Bütün oyunları falan oynadık. Karnımız doydu, sıkıldık. Bir tane film bitirdim. Az önce Yüzüklerin Efendisi'nin serisinin ilk başını izledim. Bu da burada Johnny Wick izliyor. Yani bayağı yorulduk. Kapatalım mı, ne diyorsun? Çıkalım artık.
Kapatalım ya. Çocuk bari evinde uyusun kanka.
Gidelim değil mi? Evet. Bu arada bu saat olmasına rağmen halen daha da müşteriler falan var.
Rahat.
Şöyle göstereyim sizlere. Evet, yemekler harikaydı. Yemin ediyorum var ya, kesinlikle buraya gelmeniz lazım arkadaşlar. Burada yani vakit geçirmeniz lazım bir aktivite olarak. Lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum aslında. Umarım siz izlerken beğenmişsinizdir bu.
Oğlum niye uyandırmıyorsunuz lan?
Uyandı mı?
Şimdi daha dört buçuk kanka, saat bir şey değil.
Günaydın, günaydın kardeşim.
Tabii ya.
Nasılsın?
Oo beyler.
Kendine gel.
<laughs> Neredeyiz ya?
Hala internet kafedeyiz. Arkadaşlar saat beşe doğru ilerliyor.
Saat beş oldu ha.
Ee, artık gidelim. Bizim de evimiz var çünkü. Yatalım evimizde rahat rahat. Bence eğlenceli güzel bir video oldu. Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Sağda ve solda.
Son bir hatırlatma yapabilir miyim?
Dinliyorum.
Arkadaşlar bu videonun başında dediğimiz gibi elli bin like gelirse Yasin aranızdan bir kişiye bir kulaklık veya ekipman hediye edecekti.
Evet, kesinlikle.
Lütfen like'lara abanın.
Kesinlikle. Arkadaşlar sağda ve solda iki tane video çıkacak. O videoları tıklayarak da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.